Dilek ne yapıyorsun?
Hiç. Ne onlar?
Sigarayı bırakma günü bu pazar. Kampanya katıldık annemle. Her yere yapıştırıyorum. Bak böyle.
Hop tertip, ne oluyor izin almadan? Biz burada eşek başı mıyız?
Sonra ne oluyor?
Doğru konuşmak çakarım ha.
Ha, çak bakalım.
Ne yapıyorsun tertip? Aa.
Baksana şuna.
Haksız mıyım? Anarşik bir durum falan olur. Biz de burada emir kuluyuz. Katil görür. Ne diyeceğiz o zaman?
Yok öyle bir şey Adem abi. Sigarayı bırakmak için. Bak.
Ha, ben ne bileyim, sakat bir şey olmasın da.
Anlatıyoruz. Dinlemiyorsun ki.
Hadi tertip, gerginlik yaratma. Elin kolun rahat dursun. Başla bizim dükkanda.
Sağ ol Dilekçiğim. Ne tatlısın. Sen de sigara içmiyorsun değil mi?
Hı, nefret ederim. Ne anlarlar o pis şeyden öyle?
Ne bileyim. İçiyorlar öyle püf püf. Hepsinin ciğerleri hasta. Babam da içmez. Şurayı da yapıştırayım mı?
Yapıştır tertip, yapıştır.
Sağ ol. Ne tatlısın. Öpeceğim. Çok seviyorum seni.
Yeter ama tertip, tadını kaçırma, tamam.
Nasıl insanlar bunlar böyle? Nereye gitsem istemez istemez. Aman! Her yerden kovulduk.
Eşek bunlar Ulviye, eşek. Adam değil.
Gideyim hepsinin ağzını burnunu kırayım amca.
Al. Otur oturduğun yerde. Dumkov. İş mi olur öyle kavgayla sopayla?
Kahveye gittim. Müşterileri sigara içiyormuş. Hakaret gibi olurmuş efendim.
Hıh, eşek. Sen de nereden aldın bu işi başına Ulviye? Başım belaya sokacaksın benim.
Sen bize bırak amca. Gidelim tertibimle dağıtalım orayı.
Al. Konuşma öyle kabadayı ağzıyla. Patlatırım ben seni.
Benden bu kadar. Bırakıyorum bunları buraya Davut.
Bırak. Git evine.
Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk yavrum.
Tertibim geldi amca.
Görüyorum Dumkov.
Ah!
Ah, sen de mi yapıştıramadın stikerlerini yavrum?
Yapıştırdım. Dilek'in dükkanına, Adem abilere, Dileklere falan.
Canın sıkkın senin.
Sıkıldı baba. Şurada bir elektrik direğine yapıştırıyordum. Belediye zabıtası geldi. Ne bunlar dedi.
Ha?
Ben de görmüyor musun dedim. Bir çaktı.
Aa, elleri kırılsın nereye?
Kafama.